Sormayayım diye abi, sana da kalsın diye. He, genel menajer ne yapar diye soruyorlardı. Genel menajer. Şimdi bütün kulüplerin menajerisin değil mi? Yani bütün kulüplerin diyorum. Bütün oyunların menajerisin şu an sen. Direkt bbl Spor menajerisin.
Evet. Ya aynen.
Valorant'ın değil.
Yani BBL e-spor'da aslında takımların kurulması, oyuncuların, hani, kadro içerisinde yer alması, transfer edilmesi, koçların belirlenmesi veya bir takıma veya bir oyuna yatırım yapılıp yapılmayacağı falan. Yani kulüp olarak, bütün sizin aslında, kurucularınızla beraber bunlara karar veren tarafta olacağım biraz.
Abi ikinci takım be abi.
Ama tabii Hah, yani takımlara bu arada çok yakın olacağım ya biliyorsun hani hem oyunları takip ediyorum ya öyle şey değil yani.
He, ikinci takım.
Ha, Valorant takımı var tamam o kendi kendine gitsin falan gibi bir şey değil yani. Hani, işte, olabildiğince antrenmanlara gireceğim, bakacağım, işte, oyuncularla görüşeceğim, takımla, koçla vs. Yani öyle uzaktan sadece yönetici gibi değil yani.
Ya bir de şey avantajının da var abi. Sadece hani bugüne kadar şey sunmadın hani Valorant'la başlamadın bu işe veya Valorant sunmadın. CSGO'yu da takip ediyorum ve sunuculuğunu yapıyorum. PUBG'yi de takip edip sunuculuğunu yapıyordun.
Aynen.
Zula'nı da yapıyordun. Hani tüm FPS oyunları neredeyse bugüne kadar hem sunuculuğunu yaptın hem de bünyesinde bulunup oyuncuları da tanıyorsun. Şu an mesela bir PUBG takımının da nasıl gittiğini anlayabiliyorsun.
Hı hı.
Maç izlediğinde ne olduğunu yorumlayabiliyorsun. Bu hani menajer olman için zaten çok büyük bir artı yani. Normal bir menajer bu kadar oyun hakkında bilgi sahibi olmak zorunda da değil zaten menajerdir. Ama senin avantajın hem sektör hakkında bilgilisin, hem olaylar hakkında bilgilisin, hem de oyunlar hakkında da bilgilisin. Yani hani tam böyle genel menajerlik sıfatına yakışan bir isimsin yani benim gözümde. Hayırlı uğurlu olsun abi tekrardan.
Aynen. Ya, eyvallah, çok sağ ol. Benim de kafamdaki oydu zaten ya. Sadece bir oyuna odaklanmak ve enerjimi oraya harcamaktansa birçok oyuna eş zamanlı ve böyle bir yönetici pozisyonuyla beraber kulübe daha çok katkı verebileceğimi düşünmüştüm. Sağ olsun hem Fred'in de, Okan İlker'in de aklındaki plan da buydu. O yüzden böyle güzel bir şeye giriştik bakalım ya.
Sos abi. <clears throat>
Sağ ol kardeşim. O zaman 1 vs 1 mi? <chuckles>
Hadi birebir abi o zaman. <laughs>
Yok oğlum daha şu an şey bilgisayar başında değilim. Şeyden laptop'tan giriyorum da oradan konuşuyorum.
He. Sen şimdi abi hiç şey yapmadın. Halı saha yapmıyorsun bir senedir değil mi?
Ya oldu canım. Ya oğlum bak sana da anlattım ben. İstanbul'a taşınmadan önce haftada 4 tane halı saha yapıyordum ben. Böyle Ankara'da otururken falan.
Yok yok, biliyorum onu. Şu an bir senedir top oynamıyorsun değil mi abi? Bir senedir yani.
Evet, oynamıyorum aynen. Ama işte başlatacağız işte artık bakalım.
Tamam. Tamam artık oynuyorsun abi. Her pazar gelirsin.
<chuckles> Valla baktım halı sahaya çağırmıyorsunuz. Ben de BBL'e gireyim dedim. <chuckles>
<laughs> Direkt takıma girdi.
Tepeden girdim. <chuckles>
Tepeden girdi. <laughs> Of. Abi pazar günü çok güzel maç var ama ya.
Ay.
Karşıdaki rakibi söylüyorum. Sedat Akın, Ali Güneş var rakipte.
Güzel kadro ya.
Evet.
Ben de Fenerliyim belki biliyorsundur. O Fener'in tarihinde çok önemli oyunculardı onlar.
Ha, izlemişsindir onları sen.
O yüzden tabii yani severim sayarım. Güzel yani keyifli.
Şimdi abi şey açıyor muyuz bizim takıma? İkinci bir Valorant takım. Böyle yani dört yetenek, bir tecrübeli IGL falan.
Ben oynayarak mı başlayayım? <chuckles> Onu mu diyorsun?
<laughs> Yok abi yok, hani sen şimdi takım kurulmasında şeyde falan hani menajer olduğun için söz hakkın var ya. Benim yanıma 4 yetenek abi, bir tane böyle genç. Ben de öyle bir şey çözeriz değil mi abi şimdi turnuvalar için?
Hı hı. Ya şöyle, bu arada, sıfır şaka, mantıklı haberler var, o tarz şeyler olabilir yani. İşte akademi takımı olabilir, 2.
Harbiden mi?
takım olabilir. Sonuçta Valorant şu an gerçekten FPS dünyasında bomba gibi giren bir oyun. Ha, onu nasıl <chuckles> Ama kötü bir haberim var.
Ama sen yoksun diyormuş şimdi. <laughs>
<chuckles>
Ama sen yoksun.
<chuckles> Ya öyle değil de yani dediğim gibi biraz planlara bakmak lazım. Yani önümüzdeki yıl nasıl olacak mesela şimdi bu seneyi biliyoruz da bu cidden söylüyorum bu arada önümüzdeki sene Valorant'ın hani ligi mi olacak, turnuvası mı olacak bunların hepsine bakacağız. Ha, belli olmaz sonuçta çoğu oyunda işte A takımı var, B takımı var, işte 1. takım, PAF takımı gibi düşün yani böyle. Oralar tabii ki de düşünülebilir yani hep beraber bakarız.
Evet. Evet.
Bizim için en iyisi olacaksa kulüp için neden değerlendirmeyelim?
Evet. Mantıklı ya. Ferit'e diyorum yani çok fazla yani Valorant'ta o kadar büyük bir kitle olduğu için o kadar fazla genç iyi oyuncu var ki ben geçenlerde yayında diyordum. Abi CSGO'ya baktığında mesela 2-3 tane genç yetenek sayıyordun zamanında işte. Şimdi Valorant'a geldiğinde yani yüzlerce sayarsın yani. Çok çok iyi oyuncu var yani. Çok genç yetenek var. Çünkü oyun çok popüler. Oynayan kişi sayısı çok fazla. Oyun desteği de şey olunca hani fazla olunca insan burada bir geleceği bekleyerek çok vakit ayırıyor zaten.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya bu arada her zaman rekabet iyidir. Yani takım içerisinde birden fazla takım olması birbirlerini ittirir falan bunlar güzel şeylerdir yani hani, mantıklı hareketler ama dediğim gibi biraz bakmak lazım. Ha, şimdi onu ezbere konuşmayalım.
Evet.
Sizin taraftaki oyuncular tarafındaki heyecan nasıldı? Onu bir anlat bakalım bize. Ya biz çok sizle konuşmadık tabii bu dönemde. Hani çok da şey olmasın diye.
Abi ben de çok konuşmadım. İşte ben
Şaşırdınız mı böyle bir karara? Hani nasıl bir tepki oldu içeride?
abi ilk bunu nerede duyduk biliyor musun? ESA turnuvası bitti. Yemeğe gittik ya. Biz orada yemekte söyledi Okan abi.
Hı hı.
Söylerken de dedi ki bunu dedi sadece siz biliyorsunuz. Bir yerden çıkarsa sizden çıkmıştır bu dedi. O günden itibaren çıkmadıysa zaten kimsenin birine paylaşmaya götü yemedi. En yakınımıza bile söyleyemedik yani.
Hı hı.
Çünkü düşünsene bir haber çıktı, eyvah yarrağı yedik. <laughs> Şey yapamadık yani.
Ya zaten bir de gerçekten zor yani. Yolda yürürken falan bile dikkat ediyoruz mesela Okan'la görüşmeye gittiğimizde falan biri bir yerde görürse diye.
<laughs> Direkt
Belli olmuyor abi yani. Birini görüyorsun, "A!" falan deyip bir anda olay başka bir taraflara gidebiliyor. O yüzden riskli hareketler.
Abi direkt fotoğraf çekerlerdi ya sizi. Root'la işte Okan İlker Demirler yakalandı, görüldü falan.
Tabii, tabii. Aynen böyle ıssız köşelerde falan görüşüyoruz falan. <chuckles> Anca öyle oluyordu yani olay.
<laughs> Abi şaşırdım ya. Bir dedi. Aa dedim. Ne alaka? Hepimiz böyle ne alaka? Oha falan olduk abi. Şaşırdık yani öyle. Harbiden şaşırdık yani. Şu an hani taraftarlar ne hissediyorsa aynı şeyi biz de yaşadık orada. Beklemiyordum çünkü. Yani hiç beklemiyordum yani. Ama gerçekten sevindirici.
Evet, güzel, keyifli oldu ya. Bakalım inşallah herkes için güzel bir adım olacak ya.
Özgür abi senin kamera donmuş ya.
<chuckles> Ellerim de böyle şey gibi sanki açıklama yapacağım gibi duruyorum böyle.
<laughs> Yorulmadım abi böyle.
Sen de bunu açtın şey gibi yapıyorsun ha böyle karşılıklı sanki röportaj yapıyormuşuz gibi sanki ben oradaymışım gibi açmışsın.
<laughs> Abi hep sana geldim ben röportajı, bir kere sen gel. <laughs>
<chuckles> Aynen öyle ya. Ay, ay.
Oturup bunu şimdi bir saat izleyeyim ben abi ya. Ne konuşmuş acaba?
İzle izle. Şey, ben kaçacağım bu arada. Bir iki işim vardı.
Tamam.
O yüzden bir seni görünce hemen geleyim dedim. Chat'e de selamlar.
Tamam sağ ol abi.
Zaten bol bol bundan sonra yayınlarda da görüşürüz beraber. Hani ben de hem içerik üretmeye devam edeceğim hem beraber zaten bir şeyler yaparız seninle de.
Evet.
İki taraf için de hayırlı olsun ya.
Tamam.
Bakalım keyifli bir gün.
Öyle olsun abi valla. Daha detaylı soruları Özgür abinin kanalından Twitch TV Root to Gamer. Oradan zaten sorarsınız.
Aynen. Aynen, aynen.
Sağ ol abi.
Aynen öyle.
Hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz, iyi yayınlar.
Sağ ol geldiğin için.
Çok sağ ol.
Sağ ol abi. Eyvallah.
Hadi baybay.